Arkadaşlar selamlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte eFootball 24'e FPS ayarı yapacağız. Daha doğrusu bir optimizasyon ayarı diyebilirim. Önceliğimiz hani yüksek FPS, düşük grafik diyeceğim ama oyunun zaten grafikleri böyle. O yüzden düşük grafik değil de daha yüksek kalitede ve yüksek FPS. Lan yine olmadı ki, bu ne biçim bir oyun. Neyse şimdi geçelim. Öncelikle arkadaşlar oyun moduna gireceğiz. Oyun modu. Bu ayarı açmamız lazım. Windows'un kendi oyun modu. Vallahi ne işe yarıyor ne ediyor bilmiyorum. Sonra bak şurada grafikler var. Buraya da tıklıyorsun. Şurada efendim. Burada eFootball niye yok la? Neyse biz ekleyelim. Yerel diskte şuradan program file Steam Apps olması lazım. Burada olması lazım. Steam Common eFootball. Yok, bu Settings değil. Settings değil, o ayrı bir şey onu. Sonra eFootball Yine eFootball cart curt işte bunu ekliyorsun, tamam mı? Seçenekler diyor, bunu Windows'un kararını değil de yüksek performansa çekiyorsun. Daha sonra kaydet diyoruz. Birazdan da göstereceğim. Şimdi geliyorsunuz, Steam'e tıklıyorsun, tamam mı? Steam'e tıkladıktan sonra bu niye böyle oldu? Arkada bir şey mi açık lan acaba? Ya kendi kendine öyle şey. Lan oğlum bozuk ya bu. Vallahi bu parayla alınan bütün oyunlar bozuk kardeşim. Özellikler. Özellikler dediğim zaman şuradan arkadaşlar kontrolcü yüklü dosyalar göz at. Bir dakika ya. Tamam dur. Dur dur olacak. Şuradan settings var. Settings'e tıklıyorsun. Ayarlar. eFootball 24'ün ayarları açılacak şimdi.
Gel gelelim zurnanın zort dediği yere eFootball'u, yani yarın bir video hazırlayacağım, tamam mı? eFootball neden beğenilmedi, neden sevilmedi? Bir tanesi de bu arkadaş. Bu ne ya? Oyunda pencere, bak pencerede tam ekran, pencere modu dediğin zaman 1600'e 900 var bak. Tam ekran diyorsun. Tam ekranda da demek ki 1600'e yani 1600'e 900. Ya bu oyun cidden sıkıntılı. Bu oyun beta, kesin beta bak. Yani bu oyun test değil. Ya bu beta eFootball. Yani 24 de değil o, bu oyun bildiğin beta ya. Ya hangi oyunda 1600'e 900 var lan bu devirde? Lan 4K, 2K, 5K, 10K oyunlar çıkıyor arkadaş lütfen. Lütfen birbirimizi kandırmayalım. Özellikler var. Bak burada mesela GPU diyor ya, bunu kendimiz laptop kullanıcısıysan bunu kendin seçmek zorundasın. Burada diyor ki oynamaya başlamadan önce güncellemenizi öneririz. Cart curt. Lütfen dikkat edin. Dizüstü bilgisayarınızda oynanan kullanıcılara destek sağlamayız falan filan, onu kendimiz seçiyoruz. Tamam deyip çıkıyorsunuz.
Aslında bir ayar daha var. Onu da göstereceğim. Şuradan çalıştır. Msconfig. Birader videodayım diye mi çıkmıyorsun ya? Normalde MS yazıyorum çıkıyor ya.
Ön yükleme kısmına gelişmiş seçenekler, bunu işlemci sayısı kapalıysa tik yap. 8'de bu önemli aslında. Çünkü online tabanlı oyunlar genellikle, yani bu genel olarak konuşuyorum. eFootball'da böyle midir bilmiyorum ama işlemciye göre çalışıyor bazı online oyunlar. eFootball'da da öyledir diye umut ediyorum. Bunu en yüksek, yani en yüksek neyse 16 da olur. Ona tıklayıp tamam deyip bilgisayarınıza bir reset atın. Yeniden başlayın. Gelin. Geldiysen devam ediyorum. Tamama tıklıyorsun. Hizmetler kısmına tüm Microsoft hizmetlerini gizle dediğimiz zaman burada işe yarar, işe yaramaz bunları kapatıyorsun ki RAM'in tazelensin. RAM'inden fazla yemesin.
Ya bu kadar basitti burası da. Arkadaşlar şimdi başka yapmamız gereken bir ayar daha var. Windows güncellemenizi yapın. Windows Update.
Tümünü yükle dediğimiz zaman bu HP USB falan, bu benim yazıcının galiba yazıcı bağlı olmadığı için böyle bir hata verdi. Daha güncelleştirmeleri denetle. Ha, tamam bu çıktı. Sizde bayağı bir şey varsa onları yapın çünkü önemli kardeşim, önemli. Önemli dediğim her şeyi yap.
Daha sonra geliyorsun. Ayarlardan bir şey yapmıyoruz da. Ayarlar kalsın. Aa, yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapmıyoruz lan, ne yapıyoruz?
Ekran kartı driver'ı, yani en önemlisi ekran kartı driver'ı aslında. Burada ben Nvidia kullanıcısıyım. Nvidia Experience, yani GeForce Experience indirdim. Çünkü Nvidia sürücülerini en iyi güncelleyen ki destekleyen de bu zaten, başka yok. Yani gidip internetten RTX 1500, 6500 falan yazıp da indirmeyin kardeşim. Direkt GeForce Experience yazın. İndirin, bir hesap oluşturun, kurun. Daha sonra buraya şey gelecek şimdi. Hemen gösteriyorum. Sürücüyü yeniden kur diyor. Sizde bu yoktur. Sizde iki tane seçenek var. Diyecek ki hızlı kurulum yap falan bir şey der burada ya yeşil bir yazıyla. Siz onu indirin, tamam mı? Sonra hızlı kurulum, özel kurulum. İndirdikten sonra hızlı kurulum diyeceksin. Bunu yapmam çok büyük, hatta büyük ihtimalle kayıt duracak. Bir saniye. Tamam bak şimdi geldim, tamam mı? Böyle bir ekran çıktı. Bu ekranı kapat diyeceğim. Tamam, burada işin kalmadı. AMD ise AMD'nin kendi resmi sitesine gideceksin. Orada hangi sürücüler varsa onu indireceksin. Gidip de başta esprisini yaptığım şeyleri yapma sakın. Git adam gibi Nvidia'da AMD'den indir, tamam mı? Tamam hadi şimdi geçelim. Geç buralarda, geç buralarda, önce de geçeceğim. Daha sonra geliyorsunuz eFootball'a giriyorsun. Ya gir şu oyuna bir. Bir de bu oyunda göstereyim, tamam mı? Tamam geldik mi? Geldik. Okey. Şimdi en sona gidiyorsun, tamam mı? Ekstraya kadar gidiyorsun. Oyun ayarlarına giriyorsun. Ekran kısmı var. Maç ekranı. Bunlara dokunma. Tamam, bunlar işine yaramaz. Bu başka bir şey. Görüntü kalitesi kısmı var. Yüksek demiyorsun. Özel diyorsun, tamam mı? Özel de. Alan derinliği. Bunu sevmiyorum ben. Seveniniz varsa açık bırakın. Çözünürlük ölçeği. Arkadaşlar bunu 90 ya da 100 arası yapın, tamam mı? Bilgisayarınız rahatlayacaktır. Oyunda maksimum FPS'i buradan alırsınız rahat bir şekilde. Bu birazcık tabii şey, abartılıp 85-50 falan sakın yapmayın. Çünkü görüntü açıkçası, gerçeğini söylüyorum bak. Açık açık konuşuyorum. Berbat oluyor. Zaten grafikler berbat birader. Ya bunu 100 yapacaksın ya 95 ya 90. Doku filtreleme. Arkadaşlar şimdi bunu ya düşük yapın ya orta ya yüksek. Tamamıyla grafik ayarına bağlı. Yüksek yap, orta yaparsan çözünürlük doku filtreleme. Mesela nasıl anlatsam? Şunu görüyorsun değil mi? Joystick, DualSense, artık ne diyorsan kol, oyun kolu. Şunun köşesi nasıl desem bozuluyor. Tamam, bunu düşüğe aldığın zaman bunun köşesi bozuluyor. O yüzden bunu yüksekte kullan ki zaten oyunun görüntüsü malumunuz yüksek yap. Hareket bulanıklığı, ben bunu kapalı yapıyorum. Gerek yok. FPS de düşürüyor zaten. Işık açma. Işık önemli. Önemli yani. Keyfine bağlı. Ben açık kullanıyorum. Çevresel perdeleme. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ama yüksek yapıyorum çünkü bilmiyorum, yüksek. Daha sonra seyirciler. Arkadaşlar bak şimdi seyircinin hiçbir önemi yok. Bunu düşük yap. Bak ciddi ciddi konuşuyorum. Bunu düşük yapsan da kimsenin umurunda değil. O ne oğlum ya, salak mısınız? Hani ambiyans için diyorsan tamam okey. Düşük yap. Şey yüksek yap ama gerek yok bence yüksek yapmaya. Kale A, kale A. Ya arkadaşlar kale A bilmiyorum ama yani FPS'i nasıl etkiliyor? Hiçbir fikrim yok. Ben yüksekte kullanıyorum. Siz onu düşüğe çekin. Baktınız FPS'iniz yani artı değer veriyorsa düşükte kalsın ama bilmiyorum. Yüksek yapabilirsin. Çim kalitesi. Ulan çim zaten berbat, tamam mı? FPS oyunu oyun, FPS oyun diyorum. Futbol oyunu oynuyorsun. Hayatımda gördüğüm en boktan futbol oyunu animasyonu yani. Çim animasyonunu yapamamış adamlar. Ulan PES 21'in ismini değiş, eFootball yap, kimse anlamaz.
Neyse, küfür yok, küfür yok. Kimse anlamaz. Yani o kadar kötü. O kadar kötü. Yani keşke PES 21'i update yapıp yapıp 22, 23, 24 diye devam ettirselerdi ama abilerimiz, ablalarımız, Konami çalışanlar demiş ki yeni bir oyun motoruna geçiyoruz. Oyunu sıfırlayacağız falan filan, Inter Milan. Bu oyunun zaten tam oyun olduğuna da emin değilim. My Club modu var sadece. Yani beta oğlum bu oyun. Bildiğimiz beta yani. Ne denilir ki? <sighs> Daha çok küfür edesim var ama edemiyorum işte. Neyse, oyundan çıkalım. Bir ayar daha var, onu da göstereceğim. Hemen şöyle çalıştıra geliyorsun tekrar, tamam mı? Bunu yapmasam olmayacaktı bu videoda. Kusura bakmayın, bunu yapmam lazım değil la. Bunu yapmam lazımdı hocam. Bu artık FPS arttırma videolarının şeyi paha biçilemez bir serüvene. Şimdi neydi lan, yüzde tam miydi bir de? Nasıl unuturum? Bunu da delete diyorsun. Devam ki hocam. Rahatız. Atla. Tamam. Çalıştır. Prefect diyorsun. İstersen açıklamalar kısmında veririm de. Aa, açılmadı lan. Bunun da bir ayarı var. Onu da yapacağım. Hepsi bu kadar ya. FPS'iniz en azından bir nebze olsun artmıştır. Evet arkadaşlar, bugünlük benden cidden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup videoyu beğenirsen çok sevinirim. Çünkü cidden yani emek veriyorum. Veriyorum. Yaklaşık bir ayda falan herhalde bir 50 abone falan kastım. Kaç video atıyorum? Shorts odaklı attım. Neyse, bunu başka videoda falan anlatırım öyle. Hoşuma gelirse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.